Ah, pis pis ah. Ah, pis pis ah. Ah. Ah, pis pis ah. Aferin pis pis aferin. Bravo kedi, bravo ki. Müjdeler olsun. Bravo, bravo. Aferin kediler. Kedi evi çok yaşa. Wow, bravo. Wow. Bravo kediler, bravo. Kedi evine üye olun. Böyle bir kedi evi yok. Oldu mu? Bravo kediler. Aferin pis pis. Yorum yazın değil mi? Kedi. Yorum yazsınlar. Üye olsunlar. Bravo kedi, bravo. Pis, pis. Aferin pis pis. Aferin oldu mu? Müjdeler olsun. Bravo kedi. Thank you. Bravo kedi, bravo. Çuk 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 çuk. Kedi evi toparlandı artık. Bütün üyeler birbirini tanıyor. Bir haftayı geçti. Evet. Herkes de bir besleniyor. Herkes de gruplaştı. Tamam. Afiyet olsun. Sebep de ortaya çıktı. Denge kuruldu yani kedi. Bravo. Ah, aferin bize.